Özkan Bey hoş geldiniz. Öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, hoş buldum. İsmim Özkan Demirhan. Özel bir ilaç firmasında yaklaşık sekiz yıldır filo yönetim uzmanı olarak çalışmaktayım.
Egea'yı tercih ederken hangi özellikler sizin için belirleyici oldu?
Egea'yı tercih etmemizdeki en büyük sebepleri aslında birçok nedeni var ama en belirgin özellikleri tasarımı ve yakıt tasarrufu. Filomuzda iki yüze yakın aracımızı Egea kullanıyoruz. Bundaki en büyük nedenleri de tabii ki ekonomik, sağlam ve dayanıklı bir araba olması. Bir de servise girdiği zaman aracın daha uygun fiyatlara bakım yapabiliyor olabilir.
Egea'nızda uzun yol deneyiminiz oldu mu? Varsa bu deneyimlerden biraz bahseder misiniz?
Sürekli uzun yola gidiyoruz ve uzun yolda hep Egea ile gidiyoruz. Yol tutuşu anlamında hem performans anlamında hem de yakıt ekonomisi anlamında gerçekten tercih edilecek bir araç.
Aracınızla ilgili dikkat ettiğiniz veya çözüm beklediğiniz bir konu var mı?
Servis öncesi bazı araçlarımızda problemler yaşıyoruz. Servise yönlendirdiğimiz zaman servis danışmanı arkadaşımız arızanın neden kaynaklandığını ve nasıl çözüldüğüyle alakalı bizi tüm detaylarıyla bilgilendiriyor.
Tanoto Fiat yetkili servisimize her geldiğinizde fark ettiğiniz bir gelişme veya bir değişim oldu mu?
Her geldiğimde müşteri memnuniyetinin artırmaya yönelik çalışmalar yaptığını görüyor ve hissediyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Egea'nın yakıt ekonomisi ve performansı sizin beklentinizi nasıl karşılıyor?
E, filomuzda kullandığımız araçlar bir altı dizel otomatik. Performans açısından da çok çok memnunuz.
Yetkili servis tercih ederken hangi faktörler sizin için öncelik oluyor?
Yetkili servis kullanmamızdaki en büyük nedenlerden birisi orijinal ve garantili yedek parça kullanmaları. Biz yıllardır Tanoto Fiat yetkili servisini kullanıyoruz. Buradaki ilişkilerimiz artık müşteri servis ilişkisinden çok çözüm ortağı seviyesine kadar gelmiştir.
Randevu süreci hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bugüne kadar randevu alma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık. İstediğimiz zaman ve tarihe randevularımızı kolaylıkla alabiliyoruz.
Aracınıza yapılan işlemler ve bakım süreci hakkında yeterince bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Aracımıza yapılacak bakım onarım öncesinde muhakkak bilgilendirme sahibi oluyoruz. Aracımızla alakalı ekstra bir bulgu çıktığı zaman da telefondan muhakkak bize ulaşıyorlar. Bu konuda içimiz oldukça rahat.
Egea'nın bakım gereksinimlerini karşılamada Tanoto Fiat yetkili servisimizin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle yeterlidir. Bugün getirdiğimiz araçlarımızdan iki tanesi yüz altmış bin kilometrede. Bugüne kadar problemsiz bir şekilde kullandık. Bakım işleminden sonra da problemsiz bir şekilde kullanacağımızdan hiçbir şüphemiz yok. Bu konuda Tanoto Fiat yetkili servisine teşekkürlerimizi sunarım.
Özkan Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çekim öncesi showroom'u gezme fırsatı buldum. Orada yeni Fiat altı yüzü gördüm. Tasarımı ve fiyat performansı açısından gerçekten çok hoşuma gitti. Çekimden sonra bir test sürüşü yapmak istiyorum.
Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.